Merhabalar, bugün muhteşem haberlerle sizlerleyim. Yeni Pulsefire kostümlerimiz var. Legends of Runeterra'nın Türkçe çıkışı var. League of Legends dengelemelerimiz var. T F T'de yeni sahalar, yeni galaksiler ve dengelemelerimiz var. Bu son bahsettiklerim yarın gelecek. Legends of Runeterra ise Türkçe çıkışını yaptı. Yeni kartlar ve yeni bölgeyle beraber benim seslendirdiğim kart da dahil olmak üzere. Hatta Android'e de çıktı galiba, artık indirebiliyorsunuz. Bunu da görmek isterseniz Twitter'dan paylaştım. Duymak isterseniz daha doğrusu. Şimdi gelin gelecek olan Pulsefire kostümleriyle başlayalım. Bunlar iki haftaya falan gelir. Ee, ben de henüz videosunu izlemedim. Merak ediyorum. Gelin bakalım nasılmış. Niye büyümüyor bu? Çok sinirlendim. Yan sekmede açayım. Şöyle bir full görelim şunu nasılmış. Lucian. Yakışmış, olmuş ama kod adı Lucian vardı. Biraz benzer tema olmuş. Ama olmuş. Bu kim? Fiora. Yani Irelia sandım. Ultisi tatlı. Bunun da kod adı var. <laughs> Kod adı olanlara bir de biraz daha az teknolojik yapalım mı demişler. Nedir bu? Pyke mı göründü orada? Orada birinin resmi çıktı. Pyke'a benzettim ama başkası da olabilir. Pyke değil mi bu? Büyük ihtimal. Kod adı Pyke'a benziyor. Pantheon zaten duyurulmuştu. Güzel olmuş ultisi. T F T'de Pulsefire şampiyonları var. Gelir mi daha fazlası? Pulsefire Pantheon. Dönüş animasyonu güzel. Beğendim. Ekko. Kod adı Ekko var. Bu ne oğlum? Hepsi kod adına çıkmış. Zaten teknolojik kostümü olanlara bir teknolojik kostüm de bizden demiş Rito. Enteresan. Güzel ama bayılmadım. Kod adı Ekko çok güzel ama o standartları çok yükseltiyor. Bu o tar o prestij. O tarz renkleri sevmeyen, daha mavi beyaz takılmak isteyen teknolojici arkadaşlar için galibası. Güzel olmuş. Son bir ikidir bence çok güzel yapamıyorlardı prestij kostümlerini. Bu güzel olmuş. Ee, şimdi splash artlarına bakalım bunların bir. Yükleme görsellerine bakalım tek tek aynı zamanda. Pulsefire Ekko. Küresi çok tatlı. Pulsefire Fiora. <laughs> bin yedi yüzlere falan gitmiş sanırım. Burada ne oluyor lan diye bakıyor adam şok olmuş şekilde. Aynen düellocu ya Fiora, öyle bir kafa yapmışlar. Eğlenceli olmuş, adamın aklı çıkıyor. Biri orada zaman yolculuğu yapıyor yanında. Lucian.
Pantuş. Prestiji herhalde hazır değil. Lucian Prestige'in e, yükleme görseli henüz. Bu şekilde hangisini en çok beğendiniz yazarsınız. Şimdi nereden devam edelim? League of Legends yama notlarından devam edelim çünkü çok kısa. Bu sefer küçük bir yama atmışlar. Az dengeleme var. Bard'ın W yeteneğinin bekleme süresi artmış. Artık daha az hareket hızı veriyor. Ayrıca E yeteneğinin de bekleme süresi artmış. Yüksek elo'da çok iyi iş yapıyordu Bard. Cho'Gath'ın E yeteneği ikinci seviyeden itibaren artık daha çok hasar veriyor. İleri oyunda minyon ittirmek daha kolay. Fiddlesticks'in E yeteneğinin hasarı ikinci, üçüncü seviyeden itibaren böyle hafif arttırılmış. Çok dikkatlice arttırılmış. Gnar yerden kayasını aldığında yüzde altmış yerine yüzde yetmiş bekleme süresinde iade alıyor artık. Ayrıca E yeteneği bir miktar daha fazla vuruyor. Özellikle erken oyunda elli, elliden seksene çıkış fena değil. Karthus yine fazla e, dominant ormancılardan biriydi. Hareket hızını on azaltmışlar. E, genelde böyle durumlarda beş azaltırlar. Karthus'a şöyle bakmışlar. Vur lan demişler. on azaltmışlar. Az değil. E, ormanı çok hızlı dönüyor. Çok kolay öldürüyor. Bu özelliğini kısmayalım. Hadi onun yerine yavaş yürüsün, öyle yavaşlatalım. Za demişler. Fena fikir değil. Kayn'e her yama buff geliyor ama bir türlü yüksek elo'da istenilen performansı vermiyor olsa gerek ki Q yeteneğinin bekleme süresini bir saniye daha azaltmışlar. E, Q yeteneği artık canavarlara bonus hasar verme özelliğini minyonlara da uyguluyor. Dolayısıyla koridor ittirebilen bir Kayn var elimizde ve W yeteneğinin yavaşlatması yüzde yetmişten yüzde doksana arttırılmış. Hem baskın atarken hem koridorda oynamayı düşünürseniz daha etkili olacaktır. Lissandra'nın Q yeteneğinin bekleme süresinin erken seviyelerde azıcık azaltılmış olduğunu görüyoruz. Güzel, on saniyeden sekiz saniye inmesi demek, minyon dalgası ittirebilmek demek. Nami, benim Nami'me ne yaptınız? Can miktarını on dört azaltmışlar, mana miktarını on iki azaltmışlar, pasifinin verdiği hareket hızını on beş azaltmışlar. En serti oradan olmuş. Size aylardır Nami çok güçlü diyorum. Gerçi ben bir aydır League of Legends oynamıyorum ama uzun zamandır söylüyorum. Ee, dereceli oynamıyorum yani. Nami güçlüydü. Sonunda birileri fark etmiş. Quinn'in Q yeteneğinin kör etme süresi bir buçuktan bir yetmiş beşe çıkmış. Trundle'ın ultisinin bekleme süresi yüzden yüz yirmiye çıkmış. Hatta her seviyede yirmi saniye arttırılmış. Pro Arena'da çok seçiliyor. E, tam bir tank antisi dur demişler ona. Wukong'un zırhı üç azalmış. Q yeteneğinin hasarı on azalmış. W yeteneğinin kopyasının verdiği yüzdelik hasar yüzde beş azalmış. Wukong da çok güçlü bir üst koridor şampiyonuydu. Onu da kısmışlar biraz. Son olarak Kanlı Kılıc'ın bedeli bin yüzden bine inerken saldırı gücü elden elli beşe çıkmış. E, kampanya gibi kampanya. Ekonomik kriz Rito'yu da mı vurdu? Neler oluyor? Teşekkürler. Kanlı Kılıç daha ucuz arkadaşlar. Güle güle kullanın. LoL yaması bu kadar. Yarın sabah yani çarşamba sabahı itibariyle sunucuya yüklenmiş olacak. Şimdi gelin tıfıttan bahsedelim. Öncelikle uzay serüveni Jinx, uzay serüveni Yasuo ve uzay serüveni Malphite arenamız var. Malphite'ın doğum günüydü sanırım o uzay serüveni şeyinde. Onu kutlayacak şekilde, e, balonlarla falan yapmışlar. Hoş olmuş. Yasuo'da böyle bir samuray kılıcı. E, böyle otantik ağaçlar mum falan. Bayağı tatlı olmuş ha. Güzel olmuş. Beğendim. Haritalar hoş.
Şimdi gelin dengelemelere. Öncelikle dükkan yüzdeleri düzenlememiz var. Dikkat ederseniz üç ila yedinci seviye arasında bir altınlık şampiyon çıkma ihtimali tamamında yüzde beş arttırılmış. Dolayısıyla artık bir altınlık şampiyonları üç seviye yapma ihtimaliniz daha fazla, bulmanız daha kolay. Fakat bunun karşılığında iki ve üç altınlık şampiyonlar asla yüzde kırk seviyesini artık görmüyorlar. Azami yüzde otuz beşe ulaşıyorlar. Bu da onları üç yıldız yapmak artık daha zor demek. üç level Yasuo Master üzerine bakan, üç level Shaco Rumble'a bakan tarzında build'lere küçük bir nerf olarak düşünebiliriz bunu. Bir birimin satılması eşyaların silinmesine yol açacaksa oyuncular artık bu işlemi gerçekleştiremiyor. İki kere eşyamı silmiştim ben böyle. Geçen bir Seraph'ın Şefkat'i sildim. Çok sinirlendim. E, bunu düzeltmeleri güzel olmuş. Yeni galaksilerimiz var. Define Galaksisi. Oyundaki tüm minyonlar ve canavarlar ganimet küresi düşürüyor. Yıldız kümesinde ise çemberlerdeki tüm bir, iki ve üçüncü aşama şampiyonlar iki yıldız halde geliyor. Yani oyuna direkt iki yıldızlık şampiyonla başlıyor herkes. E, böylece Lila Nebula denen iğrençliğin çıkma ihtimali yüzde yedi buçuğa düşmüş. Güzel. Normal galaksi bulma ihtimali üçte bire inmiş artık. Bayağı galaksiler dominant hale geldiler oyunda. Şimdi gelelim dengelere. Öncelikle sinerji dengeleri var. Toplu sinerjileri zayıflatıyorlar. Abi herkes dümdüz altı siber oynuyor. Herkes dümdüz altı yıldız muhafızı oynuyor. Herkes dümdüz altı sonsuz karanlık oynuyor. Yeter, biraz yaratıcılığınızı konuşturun Huleyn demiş Rito ve vurmuş kırbacı. Bakalım ne kadar vurmuş. Kılıç ustaları altı kılıç ustasında yüzde beş tetiklenme ihtimali azalması. altı tetikçi artık altı değil beş ilave saldırı yapıyor. Dövüşçüler iki seviyede de elli can kaybetmiş. Semaviler ee, iki, şey dört ve altıda yüzde kırktan otuz beşe, yüzde altmış beşten altmışa inmiş. beş kaybetmiş. Sibernetiklerin üçlüsünde yine nerf yok anlamadığım şekilde. Erken oyunun her, illa en güçlü şeyi sibernetik olacak herhalde. Onu bırakmak istemiyorlar nedense. Altılısında ise yedi yüz elli can ve yetmiş beş saldırı gücünden yedi yüz can ve yetmiş saldırı gücüne indiğini görüyoruz. Beşer beşer indiriyorlar. Hiç yoktan iyidir. Sonsuz karanlık yirmi beş otuz otuz beşten yirmi yirmi beş otuz beşe inmiş. dokuz sonsuz karanlık çok kolay bir şey değil zaten, yaptığınızda hala ödüllendiriyor. Ama, e, üç ve altı darbe yemiş. Casusların saldırı hızı ilavesi altılıda, pardon dörtlüde yüzde beş inmiş. dört casusta. Alt etme halinde yenilenme artık tüm özellik ilavesi aşamalarında geçerli. Güzel, artık iki casusunuz da varsa yüzde elliyi kullanabiliyorsunuz. Koruyucuların kalkanı yirmi otuz kırk beşten yirmi beş otuz kırka dengelenmiş. Erken oyunda güçlenmiş, ileri oyunda zayıflamış. Mantıklı bir hareket. Erken oyunda hani ikili tank olarak kullanmak artık daha karlı. Asiler oyunun, bak oyunun yapımcısı şunu dedi. Size bu cümleyi öyle aktarmak istiyorum. Asiler şu an oyunun en kötü durumda olan kompozisyonlarından biri, o yüzden az nerfliyoruz. Ya niye nerfliyorsun? Kimse oynamıyor ki zaten Asi'yi.
En kötü durumda az nerfliyoruz. Nerfleme. What the fuck? <laughs> Hani ama herhalde her şeyi nerfliyorlar diye bunu da nerfleme gereği duymuşlar ama yani bilmiyorum. Siz akşam lore yayınına gelin, biz güzel güzel Legends of Runeterra oynayalım. Ee, Asi'lerde de altılıda ve dokuzluda zayıflatma mevcut özetle. Hafif bir kalkan azaltması. Büyücülerin yetenek gücü dörtlüde, altılıda ve sekizlide beşer yetenek gücü azaltılmış. Yıldız muhafızları artık altılıda altmış mana değil elli mana veriyor. Birbirini tetiklediğini düşünürsek güzel nerf. Öncülerin zırhı altmıştan yüz yirmi beşe çıkmış. İki katına çıkmış. İki öncü yapmak artık yine flex bir kompozisyonda tank olarak kullanmak mantıklı hale gelmiş. Uzay gemileri artık saniyede yirmi mana değil kırk mana dolduruyor. Tamamen Aurelion'u ilgilendiren bir değişiklik ama Aurelion'un mana miktarı da değişti zaten. Siz yine de buff olarak aklınızda tutun. Valkyrie'ler yüzde elli can altına değil yüzde kırk can altına crit atıyor artık. Bu önceki yama gelmemiş miydi ya? Allah Allah. Ben yanlış hatırlıyorum demek ki. Kılıç ustaları artık, e, ekstra ataklarını daha hızlı yapıyor. Küçük buff. Zaman bükücünün sistemi değişti. dört saniyede bir belli bir hareket, e, saldırı hızı kazandırmaktansa belli saniyede bir fix saldırı hızı kazandırıyor artık. sekiz saniyede bir, dört saniyede bir, iki saniyede bir diye azalıyor. Yani daha çok zaman bükücünüz varsa bu buff daha hızlı stackleniyor ve artık ilk tetiklenmesi çatışmanın başında gerçekleşiyor. Oturup dört saniye şampiyonların ölmesini izlemen gerekmiyor. Direkt o yüzde on beş saldırı hızını alarak başlıyorsun. Mecha pilotları süper mecha katledildiğinde artık mana kazanmıyor. Mecha pilotun tabancanı üç yüz azaltılmış. Mecha pilotun, e, şampiyonlardan aldığı can miktarı şampiyon canının yarısını alıyordu toplamlarının. Artık yüzde kırk beşini alıyor. Nihayet düzgün nerf. Teşekkürler. Uh, bayağı şampiyon değişikliğimiz var. Bayağı değil aslında. Temel olarak bir altınlık şampiyonların üç yıldızları güçlendirilmiş. üç yıldız Fiora'nın stun süresi artmış. üç yıldız Graves'in körletme süresi artmış ama bir yıldızınki inmiş. Kha'Zix tüm seviyelerde sevgi görmüş. Biraz zayıftı. Leona üç yıldızda çok ciddi hasar tanklıyor artık. Malphite üç yıldızda daha fazla bonus kalkan kazanıyor artık. Twisted Fate üç yıldızda daha çok vuruyor artık. Ziggs tüm seviyelerde biraz sevgi görmüş. O da biraz zayıf kalıyordu. iki yüz elliden üç yüze, üç yüz yirmi beşten dört yüze çıkmış hasar. Bayağı iyi hasar aslında. Annie'nin canı altı yüzden yedi yüze çıkmış. E, Mecha şampiyonlarının tek başına da kullanılır olmasını istiyorlar. İlla pilot yapmak zorunda kalmayı istiyorlar. Lucian'la ilgili bir, bir nevi bug fix, ultisi boşa gitmiyor artık. Sona'nın ultisi artık Morello, Red Buff, önüne gelen her şeyi silmiyor yani. Sadece sersemletmeleri siliyor. Fakat bu ciddi bir nerf olduğu için artık çok daha fazla iyileştiriyor. yüz yerine yüz elli, yüz elli yerine iki yüz, iki yüz yerine üç yüz iyileştiriyor. Rakan tamamen şunu ilgilendiriyor geç. Bombardıman topu Rakan'la ultisini böyle çok uzağa atmaya çalışan insanlar vardı. O düzeltildi.
Yasuo öldü, dead. En fazla eşyaya sahip birimi atlamak yerine saldırı menzili artı iki hücre içinde bulunan en uzaktaki rakibi atlıyor. Ee, yine arkalara atlayacak. Ama tekleyemediği zaman güvenilir olmuyordu. Hani iki kere ulti atıp o Jhin'i, o Syndra'yı öldürebilmesi bence Yasuo'yu değerli yapan şeydi. Bu bence Yasuo'yun, Yasuo'nun değerini acayip düşürür ya. Çok düşürür bence. Göreceğiz. Master Yi yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on beş iyileştirme yapıyordu. Artık tüm seviyelerde yüzde on iki. Neden? Zaten canı azken az canın yüzde sekizi çok azdı. Çok canın yüzde on beşi çok fazlaydı. Yıldızı arttıkça şampiyon canı artıyor ya. O yüzden abi biz bunu, bu zaten yüzdelik bir şey. Biz bunu fix bırakalım. Şampiyon güçlendikçe bu yetenek güçleniyor sayılır demişler. Rumble'ın yetenek hasarı bayağı artmış iki yüz elliden üç yüz elliye, dört yüzden beş yüze, sekiz yüzden bine çıkmış. üç yıldız Rumble artık pilota koyma daha iyi. Bu ne oğlum? Stun, bin ata ata stun vuruyor bir de, olaya gel. Jinx'in roket hasarı yirmi beş yükseltilmiş iki seviyede. üç yıldız Jinx zaten güçlüydü. bir iki yıldız Jinx çok güvenilir değil. yirmi beş daha çok vuruyor, bence hala güvenilir değil. Çünkü Jinx'in sorunu roketlerinin az vurması değil, roketlerini aktive etmenin zor olması. En azından ilginiz için teşekkürler. Aurelion seksen manada değil yüz yirmi manada ulti atıyor ve kırk mana ile başlıyor. Artık saniyede kırk mana alıyor. Uzay gemisi pasifinden dolayı kırk seksen yüz yirmi, kırk seksen yüz yirmi, kırk seksen yüz yirmi. üç saniyede bir gemileri salacak artık. Eskiden otuz, altmış, seksen, yirmi, kırk, altmış, seksen diye gidiyordu. Buff, düz buff. Gangplank yirmi beş mana daha fazla ile başlıyor ve hızlı atış geliştirmesini bulursanız ultisi bir saniye sonra değil artık sıfır nokta üç saniye sonra iniyor. Yani ultiyi kesiliyor, bam yerde. Çok iyi etki. Gangplank yeniden dönebilir. Xerath'a hotfix atılması gerekiyordu bence. Kesinlikle Xerath fazla güçlüydü. beş yıldızlıkların en güçlülerinden biriydi. Darkstar zaten güçlüyken oyunun domine edilmesini sağladı. yedi level'da yüzde bir şansla bulan millet ağzımıza vuruyordu. Çok sinir bozucuydu. Arayamada niye nerflemediler bilmiyorum. Ama en azından bu yamada nerflemişler. Teşekkürler. Bombanın hasarı ellişer azaltılmış. E, saçılma hasarı da yüzde elliden yüzde yirmi beşe inmiş. Bakın yani saçılma hasarı yarıya iniyor ve nerflenmiş halinden yarıya iniyor. Bu kadar güçlüydü Xerath. Bunu yapmak için bu kadar beklediniz abi. Bravo. Yani bazen ne yapıyorlar gerçekten bilmiyorum. Bu kadar büyük bir nerf'e ihtiyacı varsa bir şeyin acildir abi bu. Çok net bir şey bence. Bu ne ya? Ya ben Xerath'a ağlamaktan bıktım. Herif bir level Xerath'a eşyaları veriyor rastgele çıkmış. Bütün board'u siliyor abi Xerath tek başına. Vallahi çok doluyum bu konuda. Nasıl hotfix atılmadı bilmiyorum. Civan'ın kalkan süresi on beş saniyeden on saniyeye inmiş. Popülerleşmekte olan bir eşyaydı. Mekalarda, Master Yi'lerde ve gerisi hata gidertme. İzlediğiniz için teşekkürler. Gece Facebook'ta Legends of Runeterra yayını var. Bütün bu T F T, LoL ve kostüm değişiklikleri hakkında ne bulduğunuzu, ne düşündüğünüzü yorumlara yazmakta özgür ve, e, teşvik edilmektesiniz. Kendinize iyi bakınız. Sağlıklı günler.